Hepinize merhaba. Bugün yepyeni bir kutu açılımıyla birlikteyiz. <laughs> Bu sefer Nisa için harika bir katı meyve sıkacağı aldık. Yani harika olduğuna inandığımız, sizinle birlikte açılışını yapacağız.
Ben açtım bile. Çok merak ediyorum çünkü.
Hadi açalım. O ne için? Parçaları çıkardıkça ne olduğuna karar vereceğiz.
Allah, ucunda bir şeysi var ama anlayamadım. Aa, direkt makine çıktı. Şimdi de başka bir şey yok.
Ha, şu önüne takılan şey. Resimden anlayacağız.
Ne kadar pislik ya.
O şeysi.
Oha. Jelatini var. Jelatinisi var.
Dur, göstereyim size de.
Güzel.
Meyveyi görseldeki gibi sürttün mü koyacağız? Şu yanda talimatı yazıyor mu?
Ben daha çok kullanacağım bir gün.
Nasıldı?
Diğer türlü. Evet. Kilitleyeceğim bastırarak. Bu oturuyor da.
Dur.
Oturuyor ama. Neyse.
Bu tam oturmuyor çünkü.
Az önce oturmuştu yani ilk açıldığında.
Yine her zamanki gibi fail. <laughs>
Öteye ettirmemiz gerekiyor. Oha, çok iyi.
Bunu böyle sürekli temizleyeceğiz mi? Greyfurt sığar mı sığmaz? Buna iki.
İkiye böleceğiz onu. Elmadan devam etmeyeyim mi?
Karışık yapalım.
Tamam, bir tane daha elma sıkmayayım mı?
Sık.
<laughs>
Çok korkutucu. Böyle bakayım diğer tarafında.
Niye korktun? Turunçgilleri sanki soyarak koymak daha mantıklı gibi. Tadım testi. Sanki posasını çok ayıramadı gibi geldi bana. Elma.
Elma sıktık bir de greyfurt.
Greyfurt.
Oldu mu?
Tamam. Çok güzel görünmüyor mu?
Ayırdı aşkım bence bayağı da bu arada.
Oy. Posası yokmuş, pardon.
Aa!
<laughs> Greyfurt acımış.
Ama greyfurt çok acı.
<laughs> Buna portakal mı sıksak?
Evet. Greyfurt çok acı ama çok şifalı yani şu an. Çok şifa.
Arkadaşlar 3 elma bir greyfurttan 2 bardak çıkıyor yani.
Bu arada evet, içinde de hiç posa yok.
Posası yok.
Bu kapıyı papi vardı ya.
Pulpy.
Ondan bile daha az şey var içinde, yumuşak. Yumuşak var ya.
Kapı pulpy tabii şey. Püremsi diyebiliriz.
Ama yok, suyu da çok var. Bayağı var yani.
Çok güzel.
Bu arada bunu buraya oturtmak için birazcık böyle kenarından şey yaptım. Cuk oturdu.
Evet.
Ha, şöyle bir parça var. Bu buraya denk geliyor. Bunu azıcık böyle yaptığın zaman cuk oturuyor.
İç kısmını da hemen göstereceğim size.
Evet, açayım mı?
Aç bakalım. Evet. Yani posası su kalmamış posasında.
Evet. Şuraya da şeyleri biriktiriyor işte, aynen.
Bayağı iyi.
Ama bayağı bulaşık çıkartıyor. Diyeceğim de yani. Baksana şu kabuğunu atmış direkt.
Bence kabuğunu da öğütüyor ya.
Evet. Atıyor ya en son o şey çok korkutucu oluyor. Çok korkutucu ya. Posası evde çiçeği olan varsa müthiş bir gübre olarak kullanılabilir yani.
Evet. Evet. Ama bir şey değil mi? Yani normal narenciye sıkacaklarında 3 portakaldan bu kadar su elde edemezsiniz. Müthiş.
Bence de.
Normal narenciye sıkacağından çok çok şey.
2 bardak çıktı.
Evet. Aşkım kabuğunu öğütüyor ya.
O yüzden acı değil mi?
Evet.
Evet. Kabuğuyla yapmayın.
<laughs> Narenciyeyi kabuğuyla yapmayın. Oo!
Yok yok, gitmiyor. Aa.
Zaten yani. Baksana.
Oha, dolmuş bile. Sağ ol. Evet, çalışıyor mu? Çalışıyor.
<laughs> Yani naçizane tavsiyemiz, reklam değildir, kendi paramızla aldık arkadaşlar.
Kat.
Çocuğumuz için ek gıda sürecinde.
Ki normalde de bu portakal tatlı bir portakal. Adana'dan geldi yani direkt ama.
Bunu yani görselde göründüğü gibi kabuğuyla sıkmayın. Narenciyenin kabuğu acı.
Aa, acı.
O yüzden. Bunu normal mesela havucu falan kabuğuyla sıkılabilir.
Elma olabilir. Elmanın da çok kabuğu yok.
Elma olabilir. Ama mesela narı falan kabuğuyla asla sıkmayın. Onda da sıkılabilir olarak görünüyor. Bence güzel. Parça sayısı az. Çabuk temizlenebilir. Diğer yani kompleks katı meyve sıkacakları kadar büyük bir şey değil. 2-3 parçası var. Bunu böyle yani temizlemeyi göze alıyorsanız yapın ama yani doğal evde meyve suyu yapacaksanız bir zahmet temizlemeyi de göze alın bence.
<laughs> Bence çok tadı oldu. Tadı, acı çok tadı oluyor.
<laughs>
Tadı çok acı oluyor, evet.
Onun dışında ben de konuşamam senin yüzünden. Bence fiyatı uygun. Yani 1000 küsür aldım ben bunu. Performansı 1000 küsürlük değil, daha üstü bence.
Bence de iyi, iyiydi yani. Gayet güzel.
Aynen.
Doğruyor.
Meyvelerinizi, portakallarınızı soyarak koyun. Daha mantıklı. Bizi izlemeye devam edin. Teşekkür ediyoruz izlediğiniz için. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Aşağı ürünün linkini bırakacağım. Almak isterseniz oradan alabilirsiniz.